Arkadaşlar organik Sivas balı. Bakın görmüş olduğunuz Burak Yalçın olarak geçiyor. Telefon numarası da da burada. Sen beni diyor çekmedin diye ilk gün diyor ablam başımın etini yedi. Şimdi ona telefonla özel çekim yapıyoruz. Merhaba, sizi tanıyalım.
Buyurun, hoş geldiniz. Ee, Sivas'tan geliyoruz. Tamamen organik ballarımız, üreticiyiz. Reklam amaçlı buradayız. İlk defa geliyoruz ve standımızda süzme, petek ve karakovan ballarımız mevcut.
Evet.
Fiyatlarımız toplam fiyatına ve uygundur.
Ne kadar mesela fiyatları da söyleyelim.
Fiyatlarımız yüz otuz, yüz seksen, iki yüz yirmi. Kava-, karakovan balımız iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi.
Petek balımız bu yüz seksen. Burada süzme balımız var yüz otuz.
Süzme balı yüz otuz. Kavanoz on liraya geliyor, yüz yirmi lira. <laughs> Gayet uygun.
Teşekkür ediyoruz.
Hemen kartı da gösterelim almak isteyenler için.
Şu şekilde verelim.
Kartı da gösteriyorum arkadaşlar. Merak edenler için şöyle bir fokuslayalım.
Tadına bakınca abi tadına bakınca abi.